Bugün size gülüş tasarımından bahsetmek istiyorum. Toplum içerisinde güzel gülümsemelerini sağlayan çok etkin bir tedavi şeklidir. Hollywood gülüş tasarımı olarak da isimlendirilebilir. Hastanın estetik beklentileri çok önemlidir bu tedaviye başlarken. Öncelikle hastanın fotoğrafları çekilir. Fotoğraflar çekildikten sonra bilgisayarda hastanın beklentilerine göre çeşitli diş formlarında tasarımlar elde edilir. Bilgisayar destekli tasarımda tasarlandıktan sonra teknisyenler tarafından ağız dışına uygun hale getirilir ve hastanın ağzına aktarılır. Hasta ağzına aktarılan bu modellere mock-up diyoruz. Mock-up'lar hastanın ağzına hekim tarafından aktarıldıktan sonra hastanın beğenisine sunulur ve hasta bunu beğendiğini teyit ettikten sonra bu işlemlere başlanır. Geleneksel ölçülerle alınabildiği gibi dişlerin ölçüsü aynı zamanda dijital ölçüyle de alınmaktadır. Esenler Medipol Hastanesi'nde dijital ölçüyle genellikle gülüş tasarımı yapmaya çalışıyoruz. Bunun için özel bir yazılım kullanıyoruz. Hastanın fotoğraflarıyla gülümseme hattını çakıştırıyoruz ve dişlerde altın oranı yakalamaya çalışıyoruz. Bu harmoniyi kullanarak hastanın yüz estetiğiyle diş estetiğini birleştirmeyi amaçlıyoruz. Gülüş tasarımında kullanılan materyaller çok çeşitli olabilmektedir. Ama literatürde en sağlıklı ve en estetik olan materyaller porselen içerikli cam seramik laminate venerlerdir. Siz de Esenler Medipol Hastanesi Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı'nda profesyonel kadromuzla gönül rahatlığıyla gülüş tasarım işlemlerinizi yaptırabilirsiniz.